Şimdi biliyorsunuz kiralar uçtu gitti.
Hı. Aynen.
Deprem sonrası burası yoğun bir göç aldı. İnsanlar ev bulamıyor. Ev bulsa fiyatlar çok yüksek. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Doğru. Vallahi ne düşünelim kızım, zaten bir kira değil ki. Her şey başını almış gidiyor. Şimdi mesela 4'e oturuyorsa adam kalkmış, benim arkadaşım 10 TL yaptı evini. Yani bu bildiğim bir insanlar. Şimdi burada ne ucuz biliyor musun? İnsan ucuz. O onu vuruyor, o onu öldürüyor. Adam bu kapıdan giriyor, o kapıdan çıkıyor. Mesela onu soyuyor, bunu soyuyor. Olan olmayan, olmayan olana yedirmiyor. Her şey böyle, buna benzer yani. Hayat pahalılığı, şartlar. Biz geldik gidiyoruz.
Peki nasıl düzelecek bu düzen?
Aynen. Nasıl düzelecek? Bunu artık devlet bir şey bulacak. Yani ama kimse dinlemiyor.
Yani bu
İşine gelmiyorsa diyor çocuğum gelecek mesela. Ya ben geliyorum diyor, ya yurt dışında birim var diyor. Seni çıkarıyor. Fiyatlar ne oluyor bu defa? O çıkıyor, artıyor.
artıyor.
Artıyor annem.
Bunun için yasal bir düzenleme olacak.
Ne yapılmalı?
Kiralar gerçekten sabit bir fiyat her mahallenin sokağa göre, evin büyüklüğüne göre, küçüklüğüne göre, konumuna göre değer biçilecek belediyeler tarafından veya valilik tarafından.
Konumuna göre.
Orada sabit bir kira olacak. Herkes ondan dışarı çıkmayacak.
Ya düzenleme ya çok köklü değişiklikler olması lazım bence yani. Çünkü devletin bu şeyleri, eski binaları yıkıp yenisini yapmak konusunda çok özen göstermesi gerekiyor.
Mersin yaklaşık 2 milyon nüfusa sahip bir kent. Yeterli konut olmasına rağmen insanlar hala barınma problemleriyle uğraşıyor. Peki bunun nedeni ne? Göç, deprem ve fahiş fiyatlar. İşte bunu öğrenmek için, çözümünü bulabilmek için emlakçılara gittik.
Aşırı bir Suriye göçünden sonra üstüne de bir de Rusların, Ukrayna'nın gelmesi arz sorunu yarattı Mersin'de. Ardından işte bu geçtiğimiz aylarda yaşadığımız üzücü depremleri gördük. Depremlerden sonra da yani duyduğumuz rakamlar 400-500 bin depremzedenin Mersin'e göç etti. Bu da son nokta oldu.
Önce Suriyelilerden başladı sıkıntı. Sonra Ruslardan başladı. Onların göçünden sonra bir sıkıntı başladı kira konusunda. Sonra bu depremden dolayı üst üste binince tabii ki bir kapasite var. O kapasiteyi aştıktan sonra sıkıntı orada başladı. Bir de bizde şey çok fazla. Bizde bir enflasyon var. Bir enflasyon üzerinde bir de kendimizin yarattığı bir enflasyon var. İnsanlar aşırı derece kira taleplerinde bulunmaya başladı. Bu insanların depremzedelerin olsun, yani mağdur insanların durumlarından yararlanarak 5 bin liralık kiralık daireyi 10 bin, 15 bin liralara kadar çıkarttılar.
Olayın biraz insani, ahlaki boyutu olmalı bizce. O da biraz maalesef o konuda da biraz kötü bir sınav verdik Mersin'de.
Fırsatçılar da var diyorsun.
Tabii fırsatçılar devreye girdi. Yani kalkıp mesela 5 liralık yeri 8 lira 10 liraya pazarlamaya kalktılar.
Faizler çok yüksek. İnsanlar faizle, krediyle daha doğrusu mortgage sistemiyle daire satın alamıyor. Yani eskiden 0.90 kredi var iken ya da 1.20 veya 0.80 var iken şu anda 3'lere dayandı. 1 milyon çeken bir insan aşağı yukarı 3-3,5 milyon geri ödemesi, bu da korkunç bir rakamlar, kimse yanaşmıyor.
Yani şöyle olacak, yani şimdi bu biraz makroekonomik bir sorundur. Yani bunu kişilerin çözebileceği, çözemez bunu. Bunu biraz devlet politikayla alakalıdır.